Ben şimdiden unuttum ha.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yakup'la bir e, oyun oynuyoruz. Her zamanki gibi korku oyunları ama Roblox oynuyoruz. Selamünaleyküm Yakup.
Aleykümselam da bu kızı hiç severim bize.
Evet.
Ha dur.
İki kişiye girelim. Neredesin?
Abi. <laughs> Kız bizi e, kız bizi çekti ya. Apk.
Hadi bismillah. Arkadaşlar kanala abone olmayı beğen abone olup beğenmeyi unutmayın. Böyle başka tür videolar istiyorsanız da yorumlar yazabilirsiniz.
Aa, arkadaşlar e, Türkiye'nin Ronaldo oldum. Getirdim. Gel video çekelim.
Korku hastanesine e, kabuslarının başladığı, başladığı yer.
Mavi saçlı Ronaldo fazla.
Hadi inşallah korkmayız.
Allah Allah. Niye korku hastanesi?
Sesini açalım biraz. Ben açtım.
Ay çok iyi.
Ha, fener var.
Elimizde fenerle bak.
Şarj yoktur inşallah.
Hadi gel yatalım biz boşver. Ya, yatarak biz biraz daha oynayalım boşver gel.
Enek, enektar. Enektar.
Anahtar anahtar.
Enektarlar koltuğun altında olması lazım bence. Zıplama yok mu ya? Eğilme falan da yok.
Ama zıpla aa hareket yok mu?
Ha, burada enektar. Enektarı buldum.
Anahtar burada anahtar.
Ya almaya çalışıyorum oğlum.
Alamayız mı?
Ha, bir tane enektar var. Hadi ben ya, vermiyorum. Hadi ben yatıyorum. Hapiş. Hapiş.
Çok güzel yatıyor ya.
Arkadaşlar.
<laughs> Aşk abi ya.
Arkadaşlar başka böyle tür videolar istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. E hocam açılmadı. Ana ben geçemiyorum.
Ay şimdi geç kaptı.
He. Kapı açılmadan içinden geçiyoruz. Oda iki, oda bir, oda bir. Enektar. Aa, burada biri var la. Zombi var Yakup, gel zombi.
Deprem. Deprem. Bu ne?
Ya. Gel, burada zombi var bak.
Lam, lam, lamba sallanıyor bu ne?
I will shine you.
Aa bize bakıyor gel. Bekle beni.
Kafe kafeterya var ileride.
Deprem olunca bize sallan.
I will you. You sen demek. I will. Seni
Bizim bak İngilizce. Exit yazıyor. Exit. Kesinlikle çıkış. Bu ne? Covid, e, virüs bu herhalde.
<laughs> aynen virüs kardeşim.
Covid on dokuz.
Covid doksan dokuz.
Aynen.
Ay oğlum exit işte, çıkalım. Help. Yardım.
Harbi ya. Ya biz de tek Allah'tan korkarız ha. Cettin dede. Neredesiniz?
Doğu salonu.
Evet çıkıyorum. Elhamdülillah her e aşağıda. Hey, hey, ha! Duvarda gölge vardı. Ha!
Aa evet var.
Burada.
Ben enekterimi alıyorum. Sen oğlum ışığı açık bırak, sen enekleri alıyorum.
Oğlum burada gölge çıkıp duruyor.
Gördüm.
Ha burada.
Doğu salonu anahtarı.
İçine giriyor bir şey yapmıyor bana.
Aa bak burada biri var. Ne oldu? Ha. Adamın kolu gitmiş.
Abi yani abi. Abi kaptı Beşiktaş gelirken ölü halde öyle.
Adamın kolu gitmiş.
Neyse boşver.
Fenerbahçeli herhalde.
Herhalde. Şampiyonluk göremeden ölmüş.
Açtım, hadi gel girek. Bu anahtar nasıl elinden yok oluyor?
Burada kilitli. Burada ne var? Arkanda mı? Arkanı duvara al.
Elhamdülillah Rabbil alemin.
Arkanı duvara al. Arkanı duvara. Benim taktik. Oda. Ciddisin. Ne bu şey var. Aa bu iş, işkence aleti şey olan. Girsene Yakup, ne, deneyelim sen de.
Aa hadi bir
Elektrik veriyorlar onda ya.
biliyorum kafamıza.
Kamera odası. Kamera odası. Hadi gel.
Öyle olsun. Arkaya bak. Biri ben bakıyorum.
Sen arkana bak. Hocam niye açılmıyor?
Ne o? Gel gel şu kapının anahtarı herhalde.
Ee,
Gel bak buraya.
ki ki kilit kaldırma. Şey bu çilingir, yani ne deniyordu? Çilingirlerin yanı kullandığı şey. Yani kart.
Bak bura bura. Ha, şey maymuncuk.
Ne maymuncuk maymuncuk. Ya önüme geçin, tam alıyordum.
<laughs> Ben alayım neyse boş. Alın ben. Bir seferde ben alayım.
Bak iki kere yaptın he bunu. Birincisine tam alıyordum. Önüme geçtin. İkincisine tam alıyordum. Fener önüme, fener önüme geçirdin. Abi ben kamera odası. Bu ne?
Bu ne?
Kamera var şurada.
Gel.
Yukarıda. Oturuyoruz mu?
Abi çek çek. Ne? Karanlık oldu bir anda. Banyo mu? Bak. Ben burada çok pislik pislik şeyler bekliyorum. İnşallah öyle şeyler.
Gir bakayım ben orada mıyım diye bak.
Ha buraya bir şey var burada. Ay kendimi görüyorum.
Depolama var. Nasıl?
Aa gel gel. Ayna var burada, kendini görüyorum.
Geleyim. Arkamızda bir anda biri belirmesin. Kabus.
Bak bak.
Mükemmel ya. Mükemmel gözüküyoruz.
Oğlum bu ne?
Piksel piksel.
<laughs> Saçımız.
Aa hem de fener falan da gözüküyor. Arkadaşlar bir de oyun adını söylemediysem, söylemeyi unuttuysam Korku Hastanesi.
Tövbe estağfurullah.
Hocam burada ne var?
Ne?
Kutular var.
Burada jumpscare yiyebiliriz.
Onun adı jumpscare değil mi ya?
Ana Samet.
Ha. Sen nasıl zıplıyorsun?
Burada bir duralım.
Ben zıplayamıyorum.
Zıplamıyor direkt böyle çıkıyor da. Neyse burada bir duralım.
Ha.
Videoya like atmadıysanız zaten arkadaşlar. Abone olmadıysanız olun lütfen. Zorunlu değil, olun olmayın.
Biz eğlence için çekiyoruz arkadaş.
Ha, abone olmazsanız da yeter. Bir like atın yeter yani hadi.
Sen arka ben arka. Sırt sırta.
Keşke de öyle. Adam öldü.
Ha.
Adam, adam öldü bir gene ya.
Vücudu yok oldu.
Gitti adam. Adam öldü.
Ee, doktor ofis. Doktor. Ee, bu yerde biri yatıyor.
Baş koymuşum. Allah.
No hayır dedim.
Doktor bey. Doktor bey. Oğlum bu deniz üstü köprü.
A anahtar. Enektar alıyorum ben, enektar.
Oğlum bu kollarını açmış deniz üstü köprü.
Ya gel şuraya ya. Doktor anahtarı. Orada bir şey, başka bir şey yok değil mi? Hadi gidelim.
Ben sadece güldürmek için yapıyorum arkadaşlar. Korkmuyorum ben.
Aynen aynen.
Aniden jumpscare yiyeceğim, ondan sonra reklama. <laughs> Evet, evet arkadaşlar.
Hani böyle tam önemli bir şey söylenir filmlerde, sonra reklama girer ve sezon bölüm çıkar ya.
Ve açıklıyorum bir de. Şey ya. Acılı diyor.
Aa merhaba.
Bir şeyler. Merhaba. Merhaba. Merhaba ismim.
Abi, iki tane yol vardı. Biz buradan biz, biz buradan gittik.
<laughs> Buraya burada bir şey var.
Burası boş. Burada bir şey var. Yok.
Burada gideceğiz bak.
Arkada birini mi gördüm?
Wow.
Ya iki saattir boşuna mı geldik? Madem kilitliydi.
Sola gidecekmiş.
Işık yanıp sönüyor. Sen de yanıp sönme ya. Aa bak yine korktum bir anda çıkınca ya.
Ne yapıyorsun be? Gel gel ya. Öyle sa- Neyse bak. Ben tam...
Madem kilitli bizi niye uğraştırdı?
Vallahi ben burada gitmek istemedim. Ben sola gidecektim.
Aa.
Sen, sen gittin vallahi.
Hani enektar? Biz kesin var ya videoda bir yerde gördük. Ya videoda önümüze çıktı, biz göremedik.
Cidden ha.
Arkadaşlar başka tür videolar isterseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Burada mı?
Hocam niye zıplamaya da eğilme yok ya, koşma falan. Hocam geri dönsek.
Ya.
Biz burada belki neden anahtar buluruz. Sen buraya dikkatli baktın mı? Ben şuradan anahtar aldım sadece.
Doktor ofisi diyor. Burada şey var. Başka.
Hadi videonun ee, en başındaki yerlere gidelim. Şaka yapıyorum oğlum.
Aa gel. Bu anahtarla burayı açmadık biz. Lan.
Ne oldu? He öyle varıp yok olup geliyorlar.
Gidip geliyor orada.
Arkadaşlar videoda görürseniz söyleyin ha enekleri yorumlarda. Hayır.
Enektar.
Oğlum onun doğrusu enektar.
Gel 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 biz oraya dikkatli bakmadık.
Enektarlar koltuğun altında.
Nasıl? Buldun mu elinde mi?
Yo öyle bir tane şey var ya. Ne yapıyorsun amca?
He.
Aa çocuk. Bir çocuk vardı orada, gördün mü sen de?
Yok. Biz var ya öğrenemiyoruz ama neyse. Sola gidelim. O an anahtar buldun mu?
Bekle, koltuğun üstünde bir şey var mı? Koltuğun üstünde. Enektarlar koltuğun altında olması lazım. Koltuğu arayalım.
Ara.
Gel oturak ya.
F B I, F B I. Gel.
Hiçbir yerde mi yok oğlum? Bu oyun bize dalga mı geçiyor?
Yok yok biz bulamadık ya. Biz körüz ya.
Etrafa dikkatli bakalım. Burada kimse yok.
Kayboldu geri geldi ama.
Aa, amca şimdi gelecek herhalde. Hayt. Sen biraz fazla mı?
Gel ya. Gel ya gel gel.
Abi sende mi anahtar? Belki belki gelsin. Belki onlar.
Aa cidden ha.
Abi sende mi? Ara ara ara. Belgemiz yok ama ararız biz. Abi bekle, bu, biz bu koltuğa baktık mı?
Yok. Laboratuvar. Laboratuvar. Laboratuvar.
Bence o adamın üstünde.
Aynen.
Yani bir bir şey çıkmıştı bir dur.
Ee, adam ara. Ben de buralara bakıyorum kutuların arkasına.
Yok ya, adamda da bir şey yok.
Aa burada anahtar bizim gör. Sen buraya. Ah.
Oldu. Neredesin?
Jumpscare yedim. Anahtarı alıyordum. Ee, hiç ee, bir şey olmaz diye bir anda.
Evet, benim körlüğüm.
Ben oraya sen girdin diye bakmadım ki.
Bizi takip eden bir kırmızı ışık vardı. Vallahi gördüm.
Oğlum gidelim şu an. Çıkıştır inşallah.
Vallahi gördüm.
Bak kesin var ya burada bir şey olacak ha. Kapı. Sen arkaya bak. Ben burada kapıyı açıyorum.
Evet.
Arkama bak. Arkaya.
Ben açtım. Ben de.
İskeletler. Açtım, gel gel gel. Kapa kapa. Kapa kapa. Kapa kapa. Kapatıyorum ben. İnşallah buradan çıkmamız gerekmez. Kapadım ben. Merhaba notlar. Yok yazmıyor. Get or. Hocam Türkçe yok mu ya?
Abi jumpscare yiyeceğim ben bak biliyorum.
Türkçe. Ben şu an dili ayarlıyorum. Türkçe evet.
Hayır birisi geliyor. Kaç. Aa!
Ha! Koşamıyoruz da. A kapı. Oğlum bana getirtme onu, kapıyı açacağım. Ha gitti. Burada bir tane kapı var. İçinde iskelet var. Açmalı mıyım?
Bence direkt jumpscare yiyeceğiz de neyse.
E, şurada da iskelet var.
Ben açıyorum. Ben açıyorum.
Evet yazıyor şurada da. Yardım.
Yanına gidince jumpscare yiyeceğim biliyorum.
Merhaba amca yok.
Evet.
Sizi... Aa bak yine amca geldi. Bak şurada da bir tane kapı var.
Ben orada gidip geliyor mu?
Sen bu açılıyor mu? Açılıyor bu da. Aa uçak var lan hocam, ben almak istiyorum. Mardır'ın istediği iki uçağa benziyor. Burada bir şey var. Not yok.
Abi ben, ben kapıyı açıyorum.
Ee, içeride ne var?
Geliyor.
Nükleer füze mi var lan?
Bir daha geldi. Buna biz gel, dibine girsek ne olur? Sana geliyor.
Bana bakayım. Kapıyı açıyordum. Nükleer füze var hocam burada.
Tamam aç. Ne var?
Hocam burada nükleer füze var, başka bir şey yok.
Herhalde şu kapıya gideceğiz. Tamam.
İşte
Ee, adam boğacak herhalde.
İçeride bir tane şey var, kutu var, içinde adam var.
Yok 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 kaç. Aç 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 hızlı.
Kapıyı ben açıyorum. O...
Hızlı geliyor mu?
Gel.
Geliyor geliyor mu? Hadi.
Kafa var kutunun içinde. Kız kafası. Sonracıma başka.
Bir şey yok mu?
Kutunun içinde başka bir şey yok. Ay, sağda bir tane daha kapı var.
Şu, şu iki kapı.
Çöplere bakabiliyoruz mu?
Bu hep bana, sana mı geliyor, bana mı geliyor? Sana geliyor herhalde, ben kapıyı açıyorum.
Bana geliyor. Karanlık bende. Bak bu niye böyle?
Aha gel buradan bir yere gidiliyor. Bekle, burası da açılıyorsa ikisinden birine gidelim. Ha bırak, burası boş oda. Buraya da girelim.
Gel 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 gidelim. Gel hızlı koş.
Oğlum bekle, belki bir şey vardır. Anahtar menahtar vardır. Enektar.
Zombi geliyor mu?
Jumpscare yedim yine.
Geliyor geliyor. Zombi geliyor. Sana geliyor hatta, yok. Ben bekle beni, bekle beni, bekle beni.
Senin gözlerin de bir sıkıntı mı?
Kork.
Kaçıncı jumpscare yiyişim benim?
Korkmadım. Bir tek Allah'tan korkarım lan ben.
Oğlum canavarlar korkunç değil ama jumpscare yiyordum.
Kapıyı kapatmamız lazım.
iki üçtür. Kapat sen, ben ön.
Kapı
Burada bir şey var. Aşağı atlıyoruz herhalde.
geliyor. Kapattım vallahi, koş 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 koş. Ne olur ne olmaz koş.
Koşabiliyorsun sanki. Hocam atlamalıyız lan. Bu kapı nasıl böyle? Hayda. Evet. Hayda.
Selamünaleyküm.
Burada bir tane foto var.
Aa abi bak benim.
Bu senin büyük deden değil mi ya?
Oğlum kapkaranlık. Dur. Sen Allah'tan kork.
Ha bak, buna benzeyen bir tane jumpscare geldi ama ağzı daha değişikti. Gözleri beyazdı. Herhalde.
Sağ sol mu oyda. Allah.
Ka exit kapısından gidiyorum ben. Şurada solun, şurada bir tane oda var.
Ya gidebileceğiz ki.
Kilitlenen evyeye ihtiyacın var. Öf. Gel ki.
Burada kesin bir, can, bir tane canavar var, onu biliyorum. Burada buralarda asla çıkmaz var ya.
Olmasın ya.
Çok iyi biliyorum. Buralarda
Dikkatli bakalım. Az önce sen bakmadın, geri döndük.
yani ben, ben, ben yanlış bakabiliyorum.
Var mı orada bir şey? Ben yine bakayım ya, ne olur.
Yok yok yok. Baba hadi bak.
Yok, hadi gel. İlk önce sol tamam, sonra sola gidelim. Sağa gidelim. İlk orada bir tane şey var, lamba.
Bir duvar, duvara.
Ee, çekmece var. Aa, levye.
Ev ya.
Alıyorum ben. Aldım.
Yani, hoş.
Kılıç. Artık
Kesin jumpscare yiyeceğiz.
artık bana kimse karşı koyamaz.
Hadi hadi hadi.
Hayalet gibi bir şey geçti sanki şuradan ya. Ya da ben öyle sanmış olabilirim.
Ben görmedim. Ben görmedim.
Hadi aç, gidelim. Açıl açıl. Hadi ya, ben kaçıyorum. Oğlum hala mı koridor ya?
Kapa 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 kapa.
Kapanmıyor ki. Ha, kapanıyormuş. Sen mi kapatıyorsun ben mi? Ben de kapatıyorum şu an.
Ben kapat.
Ha, sen kapatıyorsan bıraktım.
Kapattım. Aa, Allah.
Arkana bakarsın ha. Bir şey bir anda canlanıp. Doors'taki gibi. Var ya niye?
Çok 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 şey oldu.
Aa, kapı kapı.
Bir arkama bir önüme.
Devam etmek için ikinci bölüm oynuyor. Aa, bitti mi?
Yes!
Arkadaşlar.
İkinci bölümünde ikinci bölümünde öbür videoda yapalım o zaman.
Ama şurada şey var canavar. Ar Gel Yakup yan yana. Yine. Aa, bu birinci bölüm. Arkadaşlar burada bitirdik. İkinci bölümümüz buraya. Buraya e, buraya devam etmek için on like gelirse devamını çekeceğiz.
O on like biraz abartı, beş like. Daha değil. İlk korku. Korku.
Tamam. Gel yanıma.
Granny aldık. Konuşalım neyse.
Arkadaşlar başka tür böyle videolar istiyorsanız yorumlar yazabilirsiniz. Yakup bir şey diyor musun?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik ve bir şey demiyorum. Bay bay.
Hadi herkese bay bay.